Evet arkadaşlar, şimdiki videomuzda amigurumi kağıt katlama uçak yapacağız. Şöyle kağıdımızı, A4 kağıdını alıyoruz ve başlıyoruz. A4 kağıdı ama A4 kağıdı almamız lazım. Böyle bir şey oluyor. Böyleydi. Burayı böyle katladım. Biz bunu küçüğünü yapacağız. Bu vardı ya. Bunu böyle öne katladık. Mektup zarfı oldu. Mektup zarfı gibi böyle oldu. Sonra başta yaptığımız şeyi burada da yapacağız. Şöyle iki şeyi eşit eşit katlayalım. Biraz hızlı yapmamız gerekmiyor. Çünkü biraz işim var benim. Biraz beklerseniz iyi olur. Şöyle. Biraz uçlu. Biraz uğraşmak gerekiyor. Yoksa bir kere denedim, olmadı. Anladınız mı? Neden böyle yaptığımı? Şöyle katlayalım. Katlayalım biraz. Böyle oldu. Arkasına şurada bir çıkıntı var, fark ettiyseniz. Onu böyle öne katlıyoruz. Böyle üçgen bir çıkıntı. Sonra onu böyle kağıdı şöyle şöyleydi. Şöyleydi. Şöyle şöyle arkaya katlıyoruz. Katlayalım. Ben de katladım. Heh, böyle bir şekil oldu. Böyle bir şekil. Şekilden şöyle bir parçayı alıp şöyle yapıyoruz. Bunu nasıl yaptım diye soruyorsanız şöyle yaptım. Şuna. Şu parçayı nasıl yaptım diye soruyorsanız şöyle baştan başlatabilirim sizin için. Ben biraz saralım. Şöyle şuradaki şeyi aldım. Kağıdı şuraya katladım. Şöyle şunu şöyle katladım. Sonra bunu böyle açınca böyle bir uçak oldu şöyle. İkisini aynı şekilde katladım. Şöyle. Uçak oldu.
Hemen uçurmaya geçelim arkadaşlar. Şurada bir uçağımız oldu ya. Bakın şimdi. Burada bir uçağımız var. Şurada böyle. Şimdi arkadaşlar pek gözükmedi herhalde. Ben size tekrar yapalım. Herhalde arkadaşlar. Bu arada herkese merhaba olduğunu unutmadım. Selamün aleyküm bu arada. Şimdi şuraya koyalım. Paylaşalım. Şöyle. Böyle tülü bir uçağımız oldu. Buraya böyle yaptık. Geldik uçuş pozisyonu şöyle arkadaşlar. Böyle yaptık. Böyle, bunu böyle açtık. Buradan koltuğa kadar gitti. Yani bu kadar hızlı uçtuğu için mantık oluyor. Hızlı uçuyor. Hızlı uçtuğu için ben bu uçaklardan bir sürü yaptım, hazır ettim. Böyle uçaklar yaptım ben. Birkaç tane daha var içinde. Ben hepsini yaptım. Bir sürü yaptım ben. Size de çekmek için bunu yaptım. Bu benim 5. uçağım oluyor. 5. uçağı yaptım. Siz de isterseniz kanatlarını boyayabilirsiniz. Ben boyamak istedim, boyadım ama şu anki yaptığım uçağı videoda vakit kalmaz diye boyamadım. İsterseniz takım da tutturabilirsiniz, onu bilmiyorum. Annenize de bir tane yapıp yarıştırabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Lütfen beğeni butonuna böyle basınız. Yorumlara da anlamadığınız bir şey olduysa yazmayı unutmayınız. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.